Şu anda yıkadım. Asla nasıl göstereyim size? Şöyle göstereyim. Telefon elim ıslak ama. Bakın hiçbir şekilde hiçbir yerde bakın görüyor musunuz? Siyahlık yok. İşte ben e, diş macununu bunu çok seviyorum. Neden çok seviyorum? E, yayılmasından çok şey oluyorum. Bu arada ağzımı hemen şey yapayım, dişlerimin rengini seviyorum. Dişini anında şey yapıyor böyle, ağızda köpürtmüyor, seni rahatsız etmiyor. Ama o siyah böyle anında dişleriniz bembeyaz oluyor. Dişinizde ne tartar kalıyor. Özellikle diş eti sorunu yaşayanlar varsa kesinlikle bakın iki kullanımda diş etlerinizin nasıl sağlamlığına böyle inanamayacaksınız. O diş eti çok zordur biliyorum, anlayabiliyorum. Kesinlikle şu Herbet'teki siyah karbonlu olan diş macununu her evde olması lazım. Bu diş macunundan sonra kolay kolay böyle market ürünü diğer diş macunlarını kullanmayacaksınız. Çünkü bu tamamen diş beyazlatmaya özel tasarlanmış bir e, macun yani. Üstüne de başka bir diş macunu görmedim. Bunu size göstermek istiyorum. Sürekli kullanmış olduğum diş macunu görüyorsunuz, anında bembeyaz oluyor dişleriniz.